Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte o 12-13 Temmuz'da mı ne yapacağım dediğim şeyi bugün, yani bugün kaç Ağustos? 12 Ağustos'ta yapıyorum arkadaşlar. Aradan bir ay geçti çünkü hiç yorum atmadınız. Benim çaresizlik. Neyse şimdi yapamazsın challenge çekiyorum arkadaşlar. Size söylediğim gibi böyle yorum yazın dedim. Çok az yazmışsınız ama neyse. Hadi o zaman gidelim. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bu arada benim en son bu açılış videomda öyle yapacağım. Ecrin çektiği için arkadaşlar şey oldu. Neden Ecrin çekti? Çünkü kameraman tatillerdeydi. Ama kameraman bugün geldi. Ve kameraman ver bakalım. Bundan yorumlarınızı çekeceğim arkadaşlar. Bakıyorum bakıyorum. Bunu aldım. Kimin seyreder? Kim yazdı, kimin yazdığını da bakacağız bu arada orada. Eğer aşağı melik bir şeyse bir dakikada 25 ülke söyleyemezsin. İsim de Bla Bla arkadaşlar. Neden Bla Bla? Bunu hazırlarken kameraman bana söyledi. Neden Bla Bla'ymış? Çünkü kanalın ismi böyle böyle şeylermiş işte. O yüzden kameraman da yorgunluk olmasın, direkt Bla Bla yazayım demiş. Ve şimdi bay bay. Evet başta söylüyorum. İtalya, Türkiye, Fransa, Belçika, Almanya, Rusya, Ukrayna, Suriye, <laughs> ne var ne var? Kıbrıs ülke sayılıyor mu? Aa, arkadaşlar aklıma gelmiyor. Siz söyleyin, nedir o? Azerbaycan, Irak, sonra ne var ne var ne var ne var ne var?
Doldu.
Ne oldu? Ama ben yani ülke çok bilmiyorum arkadaşlar. Bilsem de aklıma gelmiyor. Almanya. Evet arkadaşlar, yine ben. Çünkü benim kanalım yani neden olmasın. Evet arkadaşlar, ilk soruyu bilemeyince, yani yapamayınca benim şansım. Ama hepsini yaparım dedim de bu kadar. Ben ülke bilmiyorum. Bla bla. Ben ülke bilmiyorum. Bir daha yaparsam bla bla. Bla bla burada isim olduğu için. Şu. Aşağı yönelik bir şeyse en son yapacağız onu. Arkadaşının üstüne su dök. Bunu kim yazmış? Batu diye birisi yazmış arkadaşlar. Evet Batu, bakalım. Dökebilecek miyiz? Ay, arabam gitmiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, kameramanı ben su dökecektim. Sonra kameraman tamam demedi, diyemedi. <laughs> Sonra ben onun üstüne döktüm ama kameraman onu çekememiş. Sonra o yüzden ben de kendime su dökeceğim. O zaman gelin. Evet arkadaşlar, şimdi lavabodayız. Buradan ya ne tür bir, yani ne tür derken mesela bir bardak su dök falan öyle bir şey yazmamışsınız, o yüzden bir avuç dök. Üstüme dökeceğim şimdi. Az döktüm derseniz de benim sorunum değil, yazan kişinin sorunu. Çünkü yani ben bir bardak dök falan dememiş. <laughs> Neyse arkadaşlar, bacağıma kadar geldi. Ay. Neyse arkadaşlar, ıslandım.
Kamera ıslandı.
Ve bir sonrakine geçelim. Bir kağıda seni sevmiyorum yaz. Aşağı koy. Yani aşağı koy derken balkondan atsam da olur değil mi? Evet. Evet. Kafa salladı. Aha. Tamam arkadaşlar, şimdi hangi şu kağıdı alıyorum.
Evet. Şöyle yazayım hemen. Seni sevmiyorum Selena. Seni... Ay valla. Bilerek kötü yazıyorum. Benim yazdığımı anlamasınlar, ben güzel yazıyorum ya. Kötü yazdım. Evet, seni sevmiyorum Selena. Şimdi... Evet arkadaşlar, şimdi 6. kattan atıyoruz. Evet. Bismillah. Şu tarafa doğru gitti. Ay, şurada boyama var bu arada. Neyse arkadaşlar. Bu arada biz kameramanla aynı sitede oturuyoruz demiştim. Burada 6. kat şu an, ben de 5. kattayım. 6 değil. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi çekiyoruz. Bu çok zor bir şey değildi. Ama bakıyorum. Ben Kadıköy Boğası iye diye bağıramazsın. Efe, yazan kişi de Efe'nin Hoj R Y Tedit. Nasıl bir isim sakın. Şimdi arkadaşlar ben Kadıköy Boğası iye iye. Güzel oldu. Bu arada bizim burada camdan birileri bakıyor. Ne? Arkadaşlar bu arada benim burada yani karşımdaki şeyde çok tanıdıklarım var. Geçen ben balkona çıktım Ece'ninle, tamam mı? Herkes mi balkona çıkmaz? Herkesle karşılaştık. Evet arkadaşlar, şimdi aldım ben oradan. Aa. Balkona <laughs> çıkıp köpeğim diye bağır. Şu balkondan da bıkmadınız. Bütün balkonlar arda arda geldi resmen. Yazan Batu Up 31 43 sanırım. Daha dedim ki Batu ile bu aynı. Bir sürü Batu var. Beni takip eden. Batu'lara selam. Evet arkadaşlar. Niye diye bağırıyordum? Ben köpeğim. Ben köpeğim! Evet. Köpek olmadığımız kalmış arkadaşlar. Sahra da gelemedi arkadaşlar. Hasta. Bir bardak suyu tekleyemezsin. İsmi de Michel. Bakalım arkadaşlar. Tekleyebiliyor muyuz? Evet arkadaşlar, şu an neon mavisi. Şimdi bardak alacağız. Kara. Tam su bardağı bak kanıt. Şimdi. Kara kara daha çok sevdiğim. Hangisi şu var? Aç Coca-Cola. Onun tadı böyle çok. Bu da ne kalmış? Dur. Hemen çekildi zaten. Doldurmuştum. Bence benim yapmama gerek yok. Ya, İlk başta bir minicik alabilir miyim çünkü? Bir onu sindirmem lazım. Tamam. Yapıyorum. Hayır, işte susamadım.
Tekledim diyemem. <laughs> Orada videoyu durdurdum. Bıraktım ama hiç susamadım. Karnım şişti. Ben normalde çabuk kaparım, çabuk kaparım ya. Neyse. Arkadaşlar bu arada mavi gözükmüyor şu an. Bakın arkadaşlar şimdi bu karnım bu kadar kalın bir şey olur mu? Ne yapıyor? Daha çok ne yapıyor? Neyse arkadaşlar. Benim odama gitmem lazım. Evet arkadaşlar. Elime bu geldi şimdi bakalım ne? Peki. Jimnastikte takla atamam. Ataman yazmış ama ismi de bu arada Alya Sultan'mış ama Alya Sultan hesabını buradan bırakıyorum. Benim hesabım değil bu. Kimin hesabı gerçekten bilmiyorum ama yani Alya Sultan aynı olabilir. Bilmiyorum. Şimdi jimnastikte takla atamazsın dedi. Ben atarım. Ben jimnastikçiyim arkadaşlar. Benim ve 7 tane madalyam var jimnastikte. Şimdi takla dediğim ne tür bir takla? Şimdi şey desem, şunları şöyle atalım. Ben normal takla desem bu jimnastikte olmayanlar bile yapar. Hemen gösteriyorum ama yatak yüksek biraz. Şuradan. <laughs> Bir dakika giremedim. Ben şimdi yerde normal takla bir de şu çembere takla deniliyor. Ama göstereyim size. Burada dar. Evet. Böyle hatta kanıtlamak için tek elle bile atarım. Siz de atamam burada çok. Takla bu yani normal takla da attım. Yani başka ne tür bir takla var onları bilmiyorum. Yunus takla olabilir ama o da yani benzer. Yapabiliyorum. Bunu da kanıtladım arkadaşlar. Videoyu bitirdik ve bay bay.